Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melike Uysal, kanalıma hoş geldiniz. Evde çok yoğun bir şekilde internet kullanıyoruz. Şu anda aynı odada iki kızım. Eşim yukarıda balkonda, sesini duyuyorsunuzdur. O da şu anda toplantıda. Diğer iki kızım şurada online ders yapıyor. Ben de burada video çekmeye çalışıyorum. Umarım başarılı olabilirim. Ama size bugün arkadaşlar güzel şeylerden bahsedeceğim. Videomun başlığından da gördüğünüz gibi Japonya'daki pembe şeyler hakkında konuşacağız. Ama Japonya'da pembe günler bitiyor. Madem ki konumuz pembe, kendime süper pembe bir içecek yapacağım. Yine evin en parlak köşesine geleceğim ve videoma devam edeceğiz. Hadi hep birlikte gidelim mutfağa. Evin arkadaşlar tam bu köşesi benim içecek köşem. Nerede böyle Japonya'da böyle değişik içecek buluyorsam ya da böyle ne hoşuma gideceğini düşündüğüm böyle bir şey olursa latte'dir, kahvedir, çaydır alıp alıp buraya yığıyorum bunları ve çoğu zaman burası çok dağılıyor. O yüzden toparlarken birazcık zor oluyor. Mesela şunu daha 2-3 gün önce keşfettim. Bu çok güzel. Siyah latte diye geçiyor. Şurada yazıyor zaten. Şöyle yakınlaştırayım size. Şöyle arkasında da ürünleri gösteriyor. Ya içinde kavrulmuş siyah susam var. Sonra içinde bu soyanın unu mu diyeyim size, öyle bir şey var. Ve birazcık da işte yine buralarda çok olan böyle brown sugar dedikleri, yani esmer şeker ama böyle Okinawa bölgesinden gelen böyle özel bir şeker. Onun da özel bir adı var ama şu anda unuttum. Yani öyle bir şey. Biraz tatlımsı bir içecek ama gerçekten çok lezzetli. İçecek konusunda böyle birazcık daha hassasım. Normalde tatlı yemiyorum bu aralar biliyorsunuz. Ama içecek olduğunda böyle minik tatlı içecekler en azından akşam karnım acıktığında çok işe yarıyor. Zaten acayip süt severim. Yani çok fazla süt tüketiyorum. Hatta bazen zararlı olduğunu söylüyorlar vücut için inek sütünün. Sütün her türlüsünü seviyorum. Badem sütü, soya sütü, hani başka bütün sütler okey. Hepsini çok seviyorum. Hindistan cevizi sütü bile. Şimdi ama bugün bunu içmeyeceğim. Tabii bugün ne içeceğim arkadaşlar? Bugün Sakura Latte içeceğim. Çünkü konumuz pembe. Size pembe şeyler gösterip pembe şeyler anlatacağım. Ve Sakura Latte hazırlayacağım. Bu da sütlü yapabildiğiniz bir içecek. Hatta bunun arkadaşlar bir de böyle çayını buldum. Yeşil çay aslında. Yeşil çay ama içine sakura aroması koymuşlar ve bunlar sadece Japonya'nın böyle zamanlarında özellikle ortaya çıkıyor. İşte Starbucks bile normal sakura latte falan çıkarıyor. Ya da böyle değişik latteler çıkarıyor ama hepsi de bitiyor. Zaten bu dönem, bu sene de burada sakura korkunç kötü geçti. Karlar falan yağdı. Hepsini anlatacağım. Hemen içeceğimi hazırlayayım. Japonya'da bu pembe günler başladığında, tabii Starbucks'ta işte içecek çıktığında arkadaşlar, bütün böyle size içecekleri şu bardakla veriyorlar. Böyle pembe ve çiçekli bir bardak. Çok güzel. Normalde bunu aldım ben. Kahvemi içtim. Sonra dedim ki ay kıyamadım bardağa. Hani bir daha böyle başka bir yere gidersek, buradan başka bir tarafa taşınırsak, Türkiye'ye dönersek falan. Hani bu bardağı bulamam. Bir de üzerine böyle 2020 yazıyor. Güya tabii olimpiyatlar falan olacaktı ama onlar da ertelendi biliyorsunuz. Bunu böyle aldım, yıkadım. Şimdi bunu da yapacaktım kahvemi ama yine kıyamadım. Çünkü kartondan. Hani buna zarar gelmesini istemiyorum. O yüzden şöyle yine pembe bu dönem çıkmış. Yani Starbucks'ın işte. Şöyle pembe. Çok güzel bir bardağı var yine.
Bunu da içeceğim, sakuralı içeceğimi. <laughs> Sizin vaktiniz peki nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz evde? Siz de bence benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben aslında böyle belki biliyorsunuzdur, böyle Sümül diye bir program var. Şarkı söyleme programı. Allah'ım havada bir güneş açıyor. Orada şarkı söylüyorum bazen. Yani güzel oluyor. Zaten bol bol kitap okuyorum. Video çekiyorum filan. Kızlarımla oyunlar oynuyoruz. İşte böyle Survivor filan yapıyoruz evde. Yani benim vaktim güzel geçiyor. Umarım sizinki de güzel geçiyordur. Gözüm bu arada hep sütte, taşmadan onu böyle yakalayayım istiyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle pembemsi, belki size birazcık beyaz gözüküyor olabilir. Çünkü zaten sakura çiçekleri de böyle çok çok uçuk pembe olduğu için şöyle koyuyorum. Üzerine de birazcık süt koyacağım ve içeceğim.
Where's my pen?
Where's your pen?
I'm struggling.
Şimdi nereden başlasam diye düşünüyorum. Geçen hafta kızlarımla birlikte Nakameguro'ya gittik. Nakameguro arkadaşlar, burada sakura çiçekleri açıldığında böyle acayip turist çeken, acayip turistik bir bölge. Geçen sene öyle kalabalıktı ki gerçekten yürünmüyordu. Çok güzel açmıştı sakuralar. Bu sakura dediklerim sakura Japoncası tabii. Bu kiraz çiçekleri, işte İngilizcesi cherry blossom dedikleri. Türkiye'de ya da başka yerlerde de belki vardır bu çiçeklerden. Bunların özelliği, yani burada bu kadar sevilmesinin sebebi aslında ömürlerinin çok kısa olması. Hani hemencik açıyorlar, hemencik dökülmeye başlıyorlar çok kısa bir süre içinde. Japonya'da bu böyle çok önemli, beklenen bir şeydi. Tabii bu sene bütün rahatsızlıklardan dolayı, bu hastalıklardan filan dolayı çok fazla turist de gelmedi. İnsanlar zaten işte sokağa çıkarken dikkatli olun uyarıları yapıldığı için, kalabalık yerlere çok gitmeyin dedikleri için bu sene biz gittiğimizde gerçekten kalabalık değildi. Biz de böyle iki kat maske falan taktım ben yine korktuğum için kızlarımla birlikte. Çok güzeldi. Etraf yine kalabalıktı. Beklediğimden kalabalık çıktı. Ama geçen seneyle kıyas kabul etmez derecede tabii ki de boştu. Ama boş hali bu arkadaşlar. Yani ne kadar boş desem de aslında size yine de bu istasyon görüntüleri çok böyle kalabalık gelebilir. Yani durum böyle. Burada havalar arkadaşlar çok böyle alakasız gidiyor. Bir gün gerçekten çok sıcak, bir gün gerçekten çok soğuk. Sakuralar açtı. Üzerine 2 gün önce kar yağdı. Acayip dışarı çıktık, kar oynadık falan. Gerçi zaten bunları size de hep göstermiş oluyorum Instagram'da. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Melike Sandesu adıyla Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bence gerçekten eğlenceli şeyler paylaşıyorum.
Sakura mevsimi Japonya'da başladığında aslında her yerde böyle çiçekler açıyor. Size çok güzel ürünler sunmaya başlıyorlar. İşte sakuralı küçük kekler, içecekler, pastalar. Ya aklınıza gelebilecek ne varsa her şey böyle uçuk pembe renginde oluyor ve gerçekten göze çok hoş gözüküyor. Ve size bugün için özel göstereceğim şey bu arkadaşlar. Shiseido'nun öncelikle. Ve gördüğünüz gibi paketi pembe. Çünkü bu arkadaşlar böyle Sakura Mochi Mask. Yani Sakura'dan, Mochi'den ve yüz maskesi. Arkadaşım attı. Dedik işte Melike böyle bir şey var, denemek ister misin? Ya benim herhalde internetten Japonca kullanarak belki de yaptığım ilk şeydir. Ve çok kısa bir sürede hemen birkaç gün sonra da maskem elime geldi. Şimdi bunu hep birlikte yapacağız. Hem içeceğimizi içip hem de bunları bir deneyelim bakalım. Kabın içinden arkadaşlar şöyle iki tane şey çıktı. Bu toz. Mochi yapacağım şimdi. Bu da sıvı. Ve bu ikisini şununla karıştırıp, bu bir çubuk böyle karıştırma çubuğu falan. Şunun içinde yapabilirim tabii. Güzel, eğlenceli olur. Aslında kaba da zarar vermek de istemiyorum. Acaba diyorum başka bir şeyin içinde mi yapsam? Bu şekilde tabağın içinde yapmaya karar verdim. Ya çünkü hani daha rahat gözüküyor. Bunun içinden belki daha rahat alamam. Bunun içinde daha rahat karıştırırım diye düşünüyorum. İlk önce toz olanını dökeceğim ve siz de böyle olunca daha rahat göreceksiniz. Öyle çok mochi gibi kokmuyor şu anda. Yani böyle çok acayip böyle beni ekstra böyle değişik gelen bir kokusu yok. Ama rengini görüyorsanız rengi efsane. Uçuk pembe. Ve suyu var şimdi. Suyunu dökeceğim. Sonra da kaşığımı şimdiden açayım ki bununla karıştıracağım. Kaşığımız da burada hazır dursun. Şimdi de suyunu döküyorum. Aa, bunu da bir koklamak istiyorum. Aa, bu çok güzel kokuyor. Ya böyle sanki böyle ya gül suyu gibi böyle ya çok hoş gerçekten. Ya parfüm gibi acayip hoş bir kokusu var. Şimdi bu hoş kokan suyu bunun içine dökelim ve karıştıralım. Hepsini döktüm. Gerçekten çok güzel kokuyor. Böyle hamur gibi oldu. Bence bunu birazcık şu anda pütürüklü gibi elinize alıp böyle birazcık yoğurun diyor. Şöyle pembe bir şey oldu. Ya gerçekten mochi gibi, bakar mısınız? Tadına bakmak istiyorum.
Böyle bir şey yok. Shiseido'nun Sakura Mochi maskesi arkadaşlar. Hani almak isteyenler için internette çok daha ucuz alabilirsiniz. Ben kaça aldım? 1000 küsür yene aldım. Yani çok pahalı değildi. 1000, 1200, 1100 yen gibiydi. Yani işte 50-55 liraya falan aldım. Ama böyle minnacık bir şey çıktı. Bilmiyorum bakalım bunu yüzümde nereye koyacağım. Kıvamı da böyle pütürüklü gibi aslında ama bakın aslında çok da değil, böyle sakız gibi. Big Bubble sakızlarına benzedi. Çok minik tadına bakmak istiyorum ama yutmayacağım, merak etmeyin. Sadece tatlı mı diye merak ediyorum. Çünkü burada acayip çok sakura mochi yedim. Acayip tuzluydu. Çok böyle bayağı tuzlu bir tadı var. Böyle ağzınıza sanki böyle birazcık böyle hareket eder gibi oldu. Böyle birazcık patlayacak gibi oldu. O yüzden böyle birazcık korktum ama yutmadım tabii, ama böyle bir tadı var. Yani Sakura ile alakası yok, Sakura mochi ile tadını. Ben hemen çayımı kahvemi içeyim. Ağzım tatlansın. Saçımı toplayayım ve maskemi yapalım. Artık bunu bayağı tanıyan var. Bu ılık şeyi alıp şimdi videoda gösterdiği üzere arkadaşlar şöyle yanaklarınıza koyuyorsunuz ve parlatıyordu. Şimdi ben bunu ikiye ayıracağım. Bunu bayağı iyi açtım. Hiç bu kadar açabileceğimi düşünmüyordum. Bence iyice yoğurmanız gerekiyor. Şimdi diğer parçayı da diğer yanağıma doğru koyacağım. Şu şekilde arkadaşlar bayağı büyüttüm. Buralara kadar gelebiliyor. Birazdan konuşamayacağım. Ağzımı kapatacağım. Sonra 10-15 dakika beklemesi lazım. Kaç dakika diyor? 5 dakika diyormuş. 5 dakika sonra görüşürüz. Alt kat acayip karardı. Acayip böyle şey oluyor. Yani evimiz iki katlı ya. Alt kat böyle bir de ağaçlık bahçe var. Birazcık güneş gidince alt kat acayip arkadaşlar böyle kararıyor. İstediğim kadar ışık kullanayım. Hani gün ışığında gördüğünüz gibi göremiyorsunuz bir etkiyi. O yüzden üst kata kızımın odasına çıktım. Maskeyi burada çıkartacağım şimdi size. 5 dakika bekleyin diyordu ama 5 dakikadan fazla bekledim. Şimdi çıkartacağım, bakalım ne etkisi oldu. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım. Ya var ya.
Yani yalan yok. Çok iyi. Wow. <laughs> Harbiden çok şaşırdım. Gerçekten çok parlak. Ya gerçekten. Yani görüyor musunuz ne kadar parladığını? Ya çok güzel oldu. Yani 1000 yene bence çok iyiydi. Size veda etmeden önce peki ben şimdi ne yapacağım? Hani siz evde kendinize böyle değişik şeyler bulabilirsiniz diye söylüyorum. Japonya'da beyaz leblebi ya da sarı leblebi yok. Yani gerçekten yok. Hiçbir yerde yok. Burada genelde böyle çerez olarak hani badem bulabiliyoruz, fındık hani var, fiyatları pahalı, kajudur filan var ama leblebi, beyaz leblebi filan yok. Ben geçenlerde Türk markete gitmiştim. Oradan çekirdek aldım biliyorsunuz. Tadım markaydı. Yani lezzetliydi, bayat da değildi ki ilk defa getirmişler Türk marketine. Ben hatta rica ettim ne olursunuz beyaz leblebi filan da getirin diye. İnternetten baktım. Ya böyle evde hani leblebi yapabilir miyim? Nasıl yapılır filan diye. İşte diyor ki nohutu ıslayın akşamdan. Nohutu ısladım. Sonra işte çeşitli baharatlarla tavada kavurun diyor. Şimdi ben nohutumu ısladım. Aşağıya gidip kendime evde beyaz leblebi ya da işte evde nohut gibi bir şey yapacağım. Belki videonun sonuna onu da eklerim. Umarım lezzetli olur. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese Tokyo'dan selamlar. Bay bay.